Selam dostlarım, mıknatıs terapisinin ikinci videosundayız. Mıknatıs terapisine geçmeden önce mıknatısla alakalı birkaç bilgi vereceğim. Uygulamalarda kullanacağımız mıknatıslara nereden nasıl ulaşılır? Bununla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle şunu bir kavrayalım. Google'a manyetik terapi, mıknatıs terapisi gibi cümleler yazarsanız karşınıza bazı rehabilite merkezleri gelecek. Yani bunlarla ilgili web siteleri gelecek. Günümüz teknolojisiyle üretilen çeşit çeşit robotik cihazları orada görebilirsiniz. Siteleri biraz açıp inceleyin bu rehabilite merkezlerini. Burada çok farklı cihazlar göreceksiniz. Yine bunlarla birlikte özel olarak hazırlanan kalça kemeri, bel kemeri, kolye, bileklik gibi ürünler var. Bunları da bazı sitelerde gene görebilirsiniz. Bunların hepsinin probleme yönelik kullanımı söz konusu. Ve zaten cihazlar çoklarca hastalığa özel olarak tasarlanıp tedaviye ulaştırmakta aracılık ederler. Birinci videomuzu takip edenler bunu da ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar. Ancak bizim burada anlatacaklarımız bu cihazların da temeli olan kadim geçmişte de uygulanan mıknatıslardan hani biraz daha yeni nesile uygun halidir diyebiliriz. Yani bu kemerler, kolyeler gibi ürünlere ulaşmak da daha uygundur sizin için aslında. Bugünkü teknolojiden faydalanmak gerekir. Hani bu olmadığında elimizde kutuplu mıknatıslar olursa bunları güvenle kullanmaya çalışacağız. Hani aile içerisinde herhangi birinin uygulayabileceği haliyle ele alacağız. Yani mümkün mertebe en zararsız halinden faydalanmaya çalışıyoruz. Bir çift mıknatıs alıp tedaviye yönelik hem de sağlığı korumaya yönelik kullanabilirsiniz. Ancak bu hiçbir riski yok demek değildir. Yine de bilmek isteyenler için hani yan etki görüldüğünde neler yapılabilir bunları da söyleyelim. Hani böyle bir şey olursa diye. Dolayısıyla uygulayacak olan kişinin de kendi sorumluluğuna bırakıyorum burada. Benim tavsiyem yoğun kullanımlarda mutlaka, yani böyle ileri seviye hastalıklarda mutlaka ama mutlaka doktor kontrolünde olmasıdır. Risk almayın fazla. Basit uygulamalarda da böyle etkilere söz konusu değil. Ancak insanlar bunu yanlış anlayıp yanlış uygularlarsa bunun yaptırımından da kendisi sorumludur. Kanalım ve şahsım sorumlu değildir. Çünkü insanlar yanlış anlamaya gerçekten müsaitler. Dostlarım, hiçbir firmanın reklamını almadığım için, herhangi bir sponsor anlaşması olmadığı için hani size şuradan mıknatıs temin edebilirsiniz diyemem. Yani genel olarak medikal firmalarından sipariş edilebilir. İnternette çubuk mıknatıs, kutuplu mıknatıs diyerek aratabilirsiniz. O zaman daha basit şeyler, çok yüksek güçte olmayan mıknatısları alabilirsiniz. Burada satıcıya ya da üretici firmalardan sterilizasyon durumlarını, işte güçlerini sorgulamanız gerekiyor. Hani çok yüksek güçte bir şey almanızı tavsiye etmiyorum. Ya da Gauss metre gibi manyetik alan ölçen mıknatısların gücünü ölçen bir cihazınız olmalı.
Antik terapi haline göre çok yüksek güçlere ihtiyacımız yok zaten. Çünkü yeni nesilde daha farklı, zaten elektronikle yapılıyor bunlar. Şimdi uygulamalarda hangi hastalığa göre mıknatısın hangi kutbu vücudun neresine gelecek, bu bilgileri paylaşacağım. Gerisi tamamen size kalmış. Bu uygulamalar en eski teknikler diyebiliriz. Güncel teknolojide manyetik alan cihazları kendini aşmış desem yeridir. Şimdi daha önce homeopati ile mıknatıs uyumundan bahsetmiştik. Homeopatinin mucidi olan Dr. Hahnemann'dan da bahsetmiştik. Geçmiş videolarımda da vardı bu. Önceki videomuzda da bahsini ettiğimiz yan etkilerle bunlara geçmişte de onun formülleriyle çözüm bulmuşlar. Yani zaten mıknatısla 3 ilaç üretmiş kendisi de. İşte sonrasında Güney ve Kuzey kutbunun farklı etkilerini incelemiş, yani bu kutupların. Bunlar neye etki ediyor diye incelemiş ve buna göre Kuzey kutbunun vücudun sağ tarafında ön kısımda ya da karın bölgesinde daha etkili olduğu bilinmekte. Şimdi kuzey kutuplu mıknatıs kireçlenme, cilt yaraları, kulak enfeksiyonları, diş eti sorunları, kanser, ülser, tümör, idrar yolları ve bademcik rahatsızlıklarına iyi geliyor. Kuzey kutbu bakterilerin büyümesini azaltır, iltihap ve yanmayı yok eder demişler. Güney kutbunun etkileri ise vücudun sol tarafı ve arka bölümüyle uyumludur denmiş. Her türlü ağrıyı tedavi eder ve herhangi bir yan etkisi olmaksızın ağrı kesici etkisi gösteriyor. Sinir ağlarında, kasılmalarda, felçli hastalarda ve tüm zayıflık hallerinde etkilidir. Biliyorsunuz zaten enerji artırımı asıl maksat. Gaz, sindirim bozukluğu, kalp rahatsızlıkları, dolaşım bozuklukları gibi rahatsızlıkların tedavisinde yardımcı olur. Şimdi buradan sonrasında tek kutup mu, çift kutup mu uygulanacak? Bununla ilgili teoriler de devreye giriyor ama sonuç olarak çözüm şu ki farklı bölgelere iki kutup birlikte uygulanarak devre tamamlanıyor. Radyestezideki devrenin tamamlanması gibi. Böylelikle vücut kendi manyetik enerjisini oluşturuyor. Yani tedavi için gereken ilave enerji sağlanmış olur. Uygulamalardan önce uyarılar ve önlemler diyelim arkadaşlar. Bunlar birazcık da yasal zorunluluk hem de bilgi olsun. Hamileler, zayıf ve duyarlı kişiler, kalp pili gibi cihaz protezleri olanlar yani bu uygulamalardan kaçınmalı. Yine korkusu olanlar uzak dursunlar. Maksimum 1500 Gauss gücünü geçmeyen mıknatıslar tercih edilmeli. Bu da dahil yüksek kapasiteli mıknatısları baş bölgesinde uygulamamak gerekiyor. Yüksek kapasiteli mıknatıslar varsa elinizde uzun süre uygulanmamalı bunlar. Yani bu dediğim gibi ileri seviye olur, uzun süre uygulayacaksanız doktor kontrolü şart olur. Baş bölgesinde ağırlık ve yorgunluk, uyuklama hissi gibi semptomlar görülebilir. Diğerlerinde de aynı şekilde herhangi bir şey görülürse uzun süre uygulamadığınız zaman yine böyle farklı bir semptom görüldü. Uygulamadan sonra oluyorsa bunu varsayıyoruz. Böyle bir şey varsayıyoruz.
Yapmanız gereken doktora başvurmak. Geçmişte işte Zincmet 30 gibi veya 6 gibi homeopatik ilaçlar panzehir olarak böyle durumlarda verilmiş. Yani diyelim ki yanlış bir kutbu, mesela güney gelmesi gereken yere kuzey uyguladınız, uzun süre uyguladınız ya da o zaman da ellerinizi, avuç içlerinizi bir süre boyunca çinko tabağa koymanız gerekiyor. Böyle bir yine uygulama kadar 10 dakika kadar beklemeniz gerekebilir. Bu da bu şeyin tedavisi, yan etkileri. Üzerimizde hiç metal takı, saat, kolye vesaire bunlar olmaması gerekiyor. Mıknatıs tedavisi sabah olmalı, kahvaltıdan hemen önce ve banyodan sonra uygulanabilir, uygulanmalı. Genel için böyle söylüyorum. Farklı uygulamalar da var. Yolculuk ederken bile bel kemeri takılabiliyor yani. Uygulamadan sonra da bir saat süreyle soğuk yiyecek içecek tüketilmemeli. Çünkü oluşan ılıklığı, mıknatıs sonrası oluşan ılıklığı korumak için bu süre boyunca ılık ya da sıcak şeyler alınabilir. Yine uygulama sonrası soğuk suyla asla banyo yapılmamalı. Çok yüksek güçteki mıknatısları gerektiren durumlar için mutlaka doktor karar vermeli. Rahatsızlığınızın üzerinden bunu doktorunuzla siz görüşmelisiniz öncesinde. Burada ben rahatsızlığa yönelik uygulama söylemeyeceğim. Sadece ilkel kutuplu mıknatıs uygulamalarını isteyen olursa rahatsızlığınız, yani bunun tam adını yorumlarda belirtirseniz yine mail de atabilirsiniz. Size uygun yöntemi nasıl uygulamanız gerektiğini, hangi bölgede nasıl tutmanız gerektiğini söyleyebilirim, yazarım inşallah. Genel uygulamalardan 5 tane metodu şimdi paylaşalım. Birinci uygulama vücudun üst yarısındaki hastalıklar için kullanılır. Bu ellerde oluşan kireçlenme, boyun tutulması, astım, bronşit, kalp rahatsızlıkları gibi göğüs rahatsızlıklarında iyileştiren etkiler görülür. Sol avucumuza mıknatısın kuzey kutbunu alıyoruz. Sağ avucumuza ise diğerinin güney kutbunu alıyoruz. Ve bu şekilde 10 dakika kadar uygulanır. 10 ile 30 dakika arasında. Diğer uygulamalar da gene aynı şekilde 10 ile 30 dakika arasında olacak. İkinci uygulama, kusura bakmayın biraz hızlı hızlı anlatıyorum ama zaten siz 2x yapıp veya atlayarak izliyorsunuzdur muhtemelen. Tahammülle alakalı bir durum var burada. Şimdi ikinci uygulama karaciğer, mide, bağırsak rahatsızlıklarını çözmek için kullanılan çapraz bir uygulama. Bunda da mıknatısın kuzey kutbunu sağ avucumuza alıyoruz. Güney kutbu sol ayak tabanına gelecek. Umarım anlaşılıyordur. Üçüncü uygulama sol tarafta oluşan felç için geçerli. Çocuk felci gibi. Sol avuç içine kuzey kutbunu alıyoruz.
Sol ayak tabanına yine güney kutbu konuluyor. Dördüncü uygulama sağ tarafta oluşan hani inme deriz ya, felç rahatsızlıkları çeşitleri gibi. Bunlar için bu da sağ avuca kuzey kutbunu alıyoruz. Sağ ayak tabanına güney kutbu konuluyor. Beşinci ve son uygulamamız ise diz ve ayaklardaki kireçlenmeler, varis, gut gibi rahatsızlıklar içindir. Bu da sağ ayak tabanına kuzey kutbunu alıyoruz. Sol avucun içine de güney kutbunu yerleştiriyoruz. Burkulmalar, spor incilmeleri, fibromiyalji ve benzer rahatsızlıklar, işte lumbago, bademcik olur, sinüzit, baş ağrısı, kas ağrısı, artık aklınıza ne geliyorsa detaylı hastalıklarınızın adını işte bana yazarsanız bununla ilgili de size yorumlarda veya mail olarak atarsanız hangi uygulama nasıl yapılacak, hastalığınız her neyse iletişime geçebilirsiniz. Yani size özel uygulama söylerim. Dilerseniz, dediğim gibi dilerseniz uygularsınız. Risklerini kabul ediyorsanız yaparsınız bunu. Çünkü hastalığa yönelik olduğu zaman süreleri birazcık daha değiştirmek gerekebiliyor. Neyse, çok lafı fazla uzatmayayım. Şimdilik bu kadar diyelim. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Masam da dolu ha. Güzel çiçek var. Yılbaşı çiçeği mi bu? Gündüz açıyor, akşam kapanıyor bu da.